Oyun Fatih kanalına hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Yorum atmayı, beğeni atmayı unutmuyorsunuz kardeşim. Çünkü YouTube videosundayız. Burası TikTok değil, Fortnite'deyiz kardeşim. Efsaneyiz, harikayız. Bam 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 yapacağız. Bugün enerjimiz yüzde yüz tavan. Ayberk'le oynuyoruz. Genel merkeze atlıyoruz arkadaşlar.
Aynen.
Daha demin yedi yüz dolarlık C S'de eldiven çıkarttım. Şansıma tüküreyim. Bu akşam C S maçı gelecek arkadaşlar. Lütfen izlerseniz sevinirim. Tamam kardeşim, öyle yüzüme bakma. Beğeni at. Hadi. Bu ne? Panda olduk abi. Bu ne ya? O X R genel merkezi. Hadi gidelim baba. Bu arada buraya çok kişi atlıyor, bilgin olsun kardeşim. Bu ne lan?
Bir kişi var abi benim yanımda sadece.
Aa, tipe bak. Bu ne lan bu?
Evet.
Atlayışa bak. Geldik. Abi biz panda gücüyüz, rahat ol. Pandarya oynamış adamız biz. Adam var buralarda. Selamünaleyküm kanka. Aha, aa ben lan bu.
Aynen abi.
Komutan Logar. Bu kim? Selamünaleyküm. Tamam kardeşim. Bunları mı veriyorsunuz? Adam var mı? Burada çok N P C var ya.
Bende bir kişi var abi, öldürdüm.
Baba sen öldürürsün zaten. Ben sana güveniyorum. Sıkıntı yok kardeşim.
Teşekkür ederim abi.
Abi ben şimdi şuradaki şeyi bir alayım. Tamam. Arkadaşlar siz ne yaptınız? İyisiniz. Keyifler yerinde inşallahurrahman allemel Kur'an.
Abi ben bir şey diyeceğim sana.
Buna söyle kardeşim, öldün mü?
Fall damage öldüm.
Öldürdüm abi, tamam. Botingen miydi lan bu? Ne lan o Midas? Abi şundan alayım bir tane. İsraf olmasın.
Niye tuşu çıkmadı abi biliyor musun?
Adam nerede kanka? Adam neredeydi kanka? Burada şu kostümü açmam lazım.
Adam yok ya, ben fall damage'i öldüm.
Bir sene bunu oynarım. Fall damage'e mi öldün kardeşim? Abi sen niye fall damage ölüyorsun?
Aynen abi, ben fall damage'i öldüm.
Gözünün yağını yediğimin evladı.
Abi E tuşuna bastım. İşlemedi E tuşu.
Neredesin oğlum sen?
Gel abi şuradan aşağı in.
Oğlum sen mezarda mı öldün?
Aynen alta girilen bir yer var ya. Yo oradan değil bak, bir tane bina var abi.
Tam buradan da giriliyor.
Arkamda. Ha oradan geliyorsun tamam.
Buradan girilmiyor mu?
Vallahi bilmiyorum abi, giriliyorsa giriliyordur.
Ya senin vicdanına tüküreyim ya. Oğlum ben seni nereden bulacağım ya?
Abi ölüyorum. <laughs> Tek canım var.
Dur tamam.
Abi bir tane bina var şimdi.
Bana.
Nerede o bina biliyor musun abi? Bak tam şu işaretlediğim bina. O işaretlediğim binaya gir abi.
Tamam tamam anladım.
Oradan aşağı in.
Tamam tamam.
yirmi dört canım. Tamam geldin.
İnşallah geldim kardeşim.
Abi inşallah. Aynen oradan atla abi, E'ye basamam. Ben yanlışlıkla E'ye basmadım.
Selamünaleyküm.
Ben bastım E'ye.
Arkadaşlar ben böyle bir şey görmedim. Çok sıkılmayın diye tam kesiyorum burayı. Puh! Adam var adam var adam var.
Geliyorum.
Biz ne kavgalar be gördük be reis.
Sana sıkıyor sağdan.
Ben varım yanında. Nerede lan bu adam?
Büyük trambolin çıktı abi. Attım, geliyorum sana.
Oğlum adam buradaydı.
Havadan bakıyorum. Gördüm şurada.
Ha.
İniyorum kafasına.
Kanka o bana lazım be. Selamünaleyküm. Abi biliyorum belki yeni başladım. Belki botsun. Vallahi bilemiyorum. Ben de kestiremiyorum artık. Abi ben double pumping yapacağım. Nerede adam?
Önünde abi. Kaçıyor ama.
Tamam kanka o da öldü. Al abi tamam, botlardan hemen build toplayalım. Kanka biz direkt şeye gidelim ya.
Aynen.
Gel kovanı falan basalım. Ranger ringini aldılar.
Tamam gel abi, buraya trambolin atmışım ben. Trambolinden gidelim.
Var mı trambolin? Tamam kardeşim.
Aynen var.
Bu arada mitralyoz fight'ı var. Acil acil gel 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 gel.
Aynen burası mitralyöz. Geliyorum abi. Gel abi.
Dur gelemiyorum abicim. iki saat oldu.
Bekliyorum senin trambolini.
Bu nedir ya? Bu nasıl bir oyundur ya?
<laughs> Aynen koşamıyorsun.
Dur geliyorum. Abi bende pink var, anlamadım.
Gel abi bekliyorum.
Ablan Crusader Kings oynuyor arkada, ondan mı acaba? Geldim reis.
Bir şey indiriyorsa belki.
Gel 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 gel. Şurası. Bak ses gel terbiyesiz. En sevdiğim olay nedir biliyor musun?
Gördüm abi adamı.
Adamların emeklerini hiç etmek. İzle şimdi.
Aynen.
Esale. Ne oluyor? Aa arkamızdaymış terbiyesiz.
Ben düşman mı?
Öndekini alalım bro. O da kaçtı.
Abi düşman beni vurdu. Canı az. Bu adamın canı az. Beyaz. yüz otuz üç vurdum adama.
Öldü.
Nice abi. yüz otuz üç vurdum öldü mü?
Eğimi gördün mü?
Nice abi. Geliyorum sana. Ölme.
Eğime bak.
Kapat abi kendini.
Vur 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 vur. Canı bir.
Geldim.
Direkt vur, zırh basıyor. Ay bak onu alırsa.
Öyle.
Sen nasıl kral bir adamsın dostum.
Alırım abi, sen yeter ki iste yani.
İşte benim adamım Aybocuğum. Let's go.
Teşekkür ederim.
Hadi baba bro. Arkadaşlar eğimi gördünüz orada değil mi? Damage yetmedi ama kusura bakmayın. İtemlere bak, itemlere bak.
Abi gel item var.
Topla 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 topla.
Aynen.
Topla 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 topla. Benim pingim var ya. Hayatım bir şey mi iniyor? Steam'e bak. Sana zahmet.
Yanıma gel abi. Abi şu hediyem var sana.
Tamam bir dakika abicim. Bizim ev cennet mahallesi gibi yemin ediyorum. on iki tane bilgisayar var evde.
Şunu al abi.
Mutfakta bile bilgisayar var arasına. Ver abi. Adamsın.
Al abi.
Adamsın kral, tamam.
Rica ederim.
Bunu da aldım. Ee, onu oradan aldık, bunu oraya attık, tamam. E, roketin var mı kardeşim? Sana zahmet, çok yük oldum sana.
Roketim var abi. on adet.
Tamam. on adet mi? Bitti oyun.
Attım sana.
Oyun bitti kanka, end game.
Aynen.
Şunu al abi, G'yi al, gidiyoruz.
Tamam abi. Gel abi buradan.
Önümüzde dağlar, düşmanlar eğilsin. Ben varım yanında, yalnız değilsin. Dım dırım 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 dım dım dırım dırım. Önümüzde dağlar, düşmanlar eğilsin.
Ne çıktı abi?
Gel gidiyoruz.
Zıplıtan çıktı abi.
Gel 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 let's go boys.
Gidelim abi.
Mitralyöz aldın mı? Alacağım mı?
Aldım aldım.
Tamam bitti oyun.
Bak abi. Geliyor.
Hocam madalyonu gördün mü? Direkt vuralım. Bak bir de oraya saklanmış kanka.
Ne abi?
Hocam bir dakika bakayım, arkadan C S G O mu iniyor? Ne iniyor ya? Şunu bir kapattım, şunu kapattım.
Baksana güncelleme gelmiş mi?
Neyse. Ben varım.
Korktum ya.
Bismillahirrahmanirrahim. O neydi lan harbiden?
Ay korktum bir an ya.
Hocam bak buraya saklanmış. Bak görüyor musun? Hiçbir şeyden habersiz size.
Aynen.
Bir anda madalyonu almak için yola çıkan Ayberk'le Fatih. İzle şimdi kardeşim sen. Sen rahat ol abi.
Sendeyiz abi.
Bizden kaçabilir mi ya? Bizden kaçabilir mi ya? Buralara bak, hep onlar toplamış, fark etti mi bro? Oğlum iki madalyon var.
Aynen. Yanlış abi. Aa iyi, iki tane madalyonumuz oldu abi.
Aa girdiler girdiler. Vallahi oo, çok güzel anti atacağız.
Aynen.
En sevdiğim ya. Şu oyunda en çok bunu seviyorum.
Aynen.
Bundan nasıl çıkacağız?
İki adet madalyonumuz olacak. Aa, build atarak.
Çıkarız şuradan. E girdiler mi birbirlerine?
Şöyle bir build atayım.
E girmiyor bunlar birbirine.
Belki arkamızda da iki madalyon demek ki bu adam da abi.
Aşağı inmiş diğer madalyon lan.
Ha. O zaman.
Açlar. Dal! İn!
Gel abi.
Gel gel gel, şey yapıyor, duymadı.
Aa enayi duymadı.
Öldü öldü, duymadı duymadı.
otuz üç. Sen de abi.
Öldü. <laughs>
Nice. Helal be. <laughs> Enayiler.
Arkadaşlar I am chapter bir player.
Oha silaha bak.
Tamam, no problem, no problem, no problem.
Abi.
Abi o silah neymiş kanka? Bir... Baba ben bakabilir miyim? Çok.
Gel al. Bak abi.
Madalyon da aldım. Meyve suyu basıyorum. Hadi gitmemiz lazım.
Tamam.
Abi ne var ne yok topla gidiyoruz hadi.
Topladım abi, gidelim.
Yürü yürü yürü.
Araba nereye gitti bizim?
Arabamız nereye gitti bizim ya?
Uçurdum ara. Aybo korkuyorum.
Araba.
Gel buraya gel, zıpla şey atacağım gel.
Abi.
Gel buraya.
E, bende var, bende var sanat.
Tamam. Gel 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 gel.
Ağaca çarptım ben.
Tamam, let's go. Çok iyiyiz be kanka. Nasıl aldık ama?
Abi aynen.
Abi adamlar ne uğradığını şaşırdı.
Aynen aşırı iyi.
Adam orada şey slurp vuruyor arasını satayım.
<chuckles> Aynen duymamıştır daha iyi.
Adamlar da demiştir ne oluyor lan diye.
<chuckles>
Tamam gel. Medkit var istiyorsan buna.
Geliyorum abi. Aynen de alan gelecek ya. Boş ver, o yüzden hiç almıyorum.
Tamam. Ya birine mitralyozla dalalım ya. Arabada vurabiliyorsun değil mi onunla?
Aynen gel abi. Vurabiliyorum abi, gel sen direkt.
İkinci madalyon alalım mı? Üç madalyon var.
Aynen gel abi gel gel gidelim.
Dur. <laughs>
<chuckles>
Çok seviyorum. Dur. Dağın tepesine çıkalım. High ground'da alalım.
Aynen.
Madalyoncular iyi oynuyor biliyorsun.
Evet.
Dur. Biz gene de bir bakalım tipine. Hocam kostümüne göre dalalım.
Düşman arabası. Düşman arabası arkada.
Tamam dur dur. O ne? İn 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 in.
Abi on üç. Of.
Yedi.
Geliyorum abi.
Öldü. Öldüm öldüm havada net.
Nice, sendeyim.
Başka adam var galiba. Çabuk vur çabuk vur çabuk vur. Nice.
Vurdum vurdum, sorun yok.
Gel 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 kapa beni. Ne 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 ne. Arkadaşlar madalyon temizleme hizmeti. Her zaman yanınızdayız. Fatih Belediyesi çalışıyor efendim. At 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 at.
Gel abi.
At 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 at.
Tamamdır.
At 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 at. Ben bu oyunu bu yüzden çok seviyorum kanka. O kadar çok zevk veriyor ki bana. Bir madalyonum da aldı bro.
Gel abi.
Bir madalyonum da aldı bro. Bir madalyonum da aldı bro. Abi şunu atalım. Şunu alalım.
At abi.
Hadi şimdi adamsın. Tamam. Hadi gidiyoruz.
Güzel. Gidelim abi.
Arabamız var mı bizim?
Şunu basayım.
Diğer madalyonu da alalım bro elimizdeymişken.
Var var. Alalım abi aynen.
Benim karakter uçuyor abi. Hakimiyeti. Ben böyle hızlı oyunlara bayılırım arkadaşlar. Anladınız mı? O yüzden hoşuma gidiyor. Gel reis. Bunların arabası ne oldu?
Gel abi.
Burada.
Şurada abi.
Gel bro. Ne uğradığını şaşırdılar ha. Bu çift pump var ya.
Aynen.
Çift pump bitiriyor işi.
Aşırı iyi bir şey ya.
Oğlum içeride ablam var ya, Steam'den bir şey indiriyor. Bak ben sana söyleyeyim.
Büyük ihtimal olabilir abi ya.
Aynen.
Ya da Fortnite güncel değilse belki otomatik güncelleme yapıyorsa
Baba ne yapalım biliyor musun? Bu madalyonu da yer mi lan popomuz? Bir dakika dur hocam, ben bir reload yapayım.
yer bence ya, niye yemesin?
Var mı reload bir şey var. Dur. Ha. Önümüzde dağlar, düşmanlar eğilsin. Geliyor. Bak bunları da aldık mı win biliyorsun değil mi?
Düşman tam olarak önümüzde abi.
Gerisi botla ben anasını satayım.
Aynen.
Dur bir dakika. Uzaktan bir dalalım şunu, bir crackleyelim.
Tamam. Denizin ortasında mı acaba ya? Aa, solda çatışıyorlar.
Burada bir yerde bro.
Solda çatışıyorlar.
Tamam dur dur dur. Şimdi direkt e, damage yemek istemiyorum çünkü. İn dediğimde in, tamam mı Aybo?
Aynen gördüm. Tamam abi. Gördüm abi, adamlar solda.
Aha. Dur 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 dur. İn in in.
Aa!
Şimdi. Öldü. <laughs>
Aa! Enayi ya.
Medkit dur, solda da adam var o zaman kanka. Bu biriyle fight diyordu.
Aynen.
İn abi.
Al abi adamını.
Kaç madalyon aldın?
Tüm madalyonlar sende galiba.
Abi bütün madalyonlar bende kankam.
Sende yani.
Neyin kafası bu? Ben onu anlamadım.
Aynen.
Adam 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 adam.
Önümüzdeki düşmanı gördün mü?
Aa bıraktım seni. Çabuk mumut at, mumut at, mumut at.
Yo yo bindim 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 arabadayım.
Ha bindin mi? Ulan ne kadar hızlı bir çocuk.
Aynen bindim.
Aferin lan Aybo.
Aynen aşırı hızlı. Teşekkür ederim abi. İzle abi. Abi canları çok az.
Öldü. One down. Nerede bro? Nerede bro?
Burada abi sıktığım yerde sekiz damage verdim ona. Sen de yetmiş yedi altmış yedi Öldü.
Karakter çok hızlı kanka. Karakter çok hızlı, oynayamıyorum bro. O şey al, şey al, şey al, şey al, bombayı al.
Aynen.
Gerekirse mitralyöz at.
Bomba var var. Aldım abi.
Mitralyoz sekiz mi ne vuruyor ben anlamadım. Trambolin atıyorum bro.
Aynen sekiz vuruyor ya.
Neyin kafasını yaşıyoruz biz?
Ama çok hızlı sıkıyor. Aşırı iyi ya.
Hocam trambolini atamadım, bir dakika.
Şuraya at abi.
Gel. Gel bro.
Ha,
Let's go boys. Bu oyun bizim oyunumuz bro. Bu oyun bizim oyunumuz, ben sana söyleyeyim.
aynen.
Arkadaşlar yaşıtlarımın hepsi P U B G oynuyor. Yemin ediyorum beni mahalleye almıyorlar abi. Ben sana söyleyeyim. Ama oyun dediğim budur. Bekle abi burada biraz. Bir çek edelim ortalığı.
Bekliyorum abi.
Abi şuna bak. Buna gene konser diyorlar ha. David Guetta'nın konserinde mi ne çıkmış bu?
Aynen.
İçine tüküreyim. Chapter birde küp var.
Daha olabilir.
Burada bu var.
<laughs> Aynen ya.
Koçum şimdi beni iyi dinle. Bak bütün madalyonlar bize, tamam mı? Bu işi halletmeliyiz. Ben O X R klanından Panda. Ben komutanım. Aha gözünü kısıyor lan karakterin.
<laughs> Aynen. Sağ kliğe basılı tutunca öyle kısıyor kısıyor.
Benimki kısıyor mu?
Seninki de kısıyor.
Aa bu ayrıntı yeni. Bunları biliyor musun?
Sağ kliğe basılı tutunca
Şimdi Instagram'a yaparlar. Bunları biliyor muydunuz? Fortnite karakterinde.
<laughs> sekiz yıl sonra öğrendik böyle bir şey olduğunu.
<laughs> Vallahi ben bilmiyordum kanka.
<laughs> Ben de bilmiyordum, şu an öğrendim.
Bir maden su içeyim. Bekle. Şimdi sessiz ve derine dalacağız, tamam mı Aybo? Hazır mısın canım?
Tamam abi.
Şuradaki dağın tepesine çıkacağız, gel.
Hazırım abi.
Allah! Madalyon yüzünden çıkamıyorum.
<laughs> Abi.
<laughs> Hadi gel gel.
Madalyonlar hayırlı. <laughs>
Yusuf Kursu arkadaşlar, Yusuf'u kudurtuyorum. Ben oynuyoruz ya, çok pis oynayası varmış. Kankam şöyle, evet arkadaşlar sizler nasılsınız, iyisiniz inşallah. Keyiflerinizi Rabbim bozmasın. Bu akşam bir tane C S videosu atacağım. Yeni eldivenimi görün arkadaşlar, biliyorsunuz Seyfullah Komutan devrinden beri on iki on üç yıldır abi C S'de her şeyi çıkartıyorum. Bıçak, kelebek, bayonet. Dün bir maç yenildik abi, bir açtım çat eldiven çıktı. Şu an yedi yüz dolar piyasa değeri. Gör, şimdi Steam'de de oyunlar dolarla ya arkadaşlar, satarım, her türlü oyunu alırım.
Aynen.
Şimdi iki ay sonra da inşallah Dying Light çıkacak, onu da seri yapacağım. Days Gone gibi. Hadi gidelim kankam, gel yeni takım vuralım.
Gidelim abi. Unsur abi altımızda.
Nerede düşman? Nerede düşman? Nasıl altımızda? Aa!
Tam olarak altımızda abi. Hazır mısın abi? Abi kırk vurdum birisine. kırk beş altmış.
elli beş. otuz beş.
Ne yapıyor abi ya? Yeni gelen roketini atıyor adam.
Full crack bu adam. Ben girdim buna.
Düştü bu.
Gel.
yirmi altı beyaz.
Nereden yiyorum oğlum?
Bende. yirmi üç beyaz. yirmi iki beyaz. Vuracağım şimdi.
Adam pinkli düştü.
Aynen. Kaçtı ya.
Girelim ya, gel ya, gel gel gel.
Gel abi.
Adamını kaldıracak şu altında.
Aynen.
Nereye pustu? Şunun içine gir, şunun içine gir gel.
Büyük ihtimalle.
Gel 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 gel.
Geliyorum abi. Benim vurduğum öldü.
O zırhı kim bastı?
Bilmiyorum ki.
Zırh bastı bir yerden lan, ses geldi.
Burada bir yerde o zaman.
Şu, şurada bir parıltı mı var?
Geliyorum bekle.
Oğlum var ya aşağıda bir şu çimin içine bak.
Nereye kaçtı ya?
Hocam bu adam aşağıda aşağıda aşağıda.
Geçtim içine.
Ben duydum duydum.
Aynen ya, gel gel.
Gel. Ben bir salağım ya. Dur bakayım. Ulan adam. Gel gel, sarı legendary şey çıktı gel.
Tamam.
Arkadaşını iyi vur. O adamlar nereye pusmuştu lan yukarıda dağda?
Abi şu arabayla baktım geliyorlar bize doğru. Yok yani gözükmüyor burada adam hiç.
Gel gel, çok güzel item. Gel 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 gel, itemlere bak.
Geldim abi.
Gel itemlere bak reis. Tamam gel ya, buluruz o adamı zaten.
Hı. Aynen.
Adam araba var.
Benim ben.
Tamam gel. Biz ne kavgalar be gördük be reis.
Misaller değil roket yok.
O da herhalde üç madalyon bundan anasını vuralım bu adama.
Aynen.
O şimdi arkadaşını kaldıracak. Bak buradan bir yerden kaldır. Şuradan kaldırabilir ha.
Aynen kaldırabilir.
Gel benimle. Çok güzel şu madalyonlar ya.
Geliyorum abi.
Uça uça gidiyorum. Gel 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 gel.
Geliyorum.
Kanka adam var.
Yan, yanındayım abi.
Kal burada, kal burada, kal burada.
Sorun yok. Tamam.
Gördüm adam. Bak şunun içinde, şunun içinde bir sürü loot var.
Onun içinde mi?
Dikkat et. Yedim.
Soldan mı yiyoruz?
Gördüm.
Soldan yiyorsun. Roket attı.
Mekan değişelim mi?
Değişelim.
Sağ açıyla gitmeye gidiyorum ben.
Tamam.
Vay çok gittim. Şunun üstüne gel. Sen full beni takip et.
Tamam sendeyim ben abi.
O kadar hızlı ki karakter şeye yetişemiyorsun. Arkaladık, arkaladık.
Gördüm bak iki kişi de başka bir ekip abi. Şurada var iki tane de.
Nerede, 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 nerede?
İşaretli yerde de iki ekip var abi bak mavi işaretli gördün mü oradaki adamı?
Gördüm. Şurada adam var.
otuz iki altmış doksan beş vurdum beyaz.
Çalış oraya, roket yok mu?
Var abi gönderdim roketleri.
Hadi lan arkası dönük.
Abi sabit duruyor. Abi sabit duruyor. Sık ona.
Başka yerden yön dur. Ya bu silah çok kötü ya.
Heh. Arkadan yiyoruz.
Kaç kaç kaç. Gel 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 gel.
Ben de adam.
Gel benimle, benimle gel, benimle gel, benimle gel.
Geliyorum abi.
Bu madalyonları verirsem koyar bana. Gel benimle. Tamam güzel, hepsini birbirine düşürdük.
Aynen.
Ölüyorum. Ya bu adam hep bana dalıyor madalyonum diye.
Arkadan mı sıkıyorlar? Anlamadım ki.
Dur kanka bir zırh basayım, bir zırh basayım. Gel şurada kamp ateşi var.
Arka sıkıyor aynen.
Zırhım yok kanka, zırhım var mı?
Benim de yok abi.
Yanlış şeye bas. Gel kanka.
Çalı içindeyim adamı gördüm abi.
Karakter çok hızlı anasına, hakimiyetim yok.
elli beş attım otuz iki seksen iki vurdum adama.
Abi seksen iki vurdun da.
Kırmızı işareti seksen iki vurdum.
Bekle bir bekle, zırhlanıyorum gel. Zırhlanıyorum gel.
Tamam.
Zırhın var mı yedek?
Hiç yok abi. Roket mermisi var mı abi sende?
Ya bir yerden zırh bulalım. Çok e, yok. Şeyden kullanıyorum ya.
Tamam. Okey. Roketi attım abi. Benim iki saat roket mermimi harcadım.
Kanka bize zırh lazım biliyorsun değil mi? Ölüyorum.
Aynen. otuz iki altmış üç altmış üç otuz iki.
Zırhımız kalmadı bak.
Ben gidiyorum ona ya.
Girem nerede?
Önümde abi gel.
Geldim.
Buna, bunu vurup sıçramamız gerekiyor çünkü.
Tamam. Nerede abi nerede? Gördüm gördüm gel gel gel.
Burada abi.
Öldü.
Neyse abi.
Tamam. Zırhı yok. Allah kahretsin ki zırhı yok kankam.
Ay.
Gel.
O zaman aynen.
Zırhsız endgame oynayamayız.
Başka bir taktik yapmamız gerekiyor.
Kanka buluruz ya. Sen de amma şey kendini karakter.
Aynen.
Aa bak gidiyorum bulmaya. Şuradan bulacağım gel. Abi ikimizde de zırh yok lan. Gel burada slurpler var üç tane. dört tane, altı tane, yedi tane gelsin on tane.
Onlardan alalım bari. Burada da var bir tane.
ellilik var. elliyi basmayacağım.
Sen bas abi, sen bas.
Gel buraya. Yok yok şunları takacağız gel. Gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya.
Tamam abi.
üç, iki, bir.
Bir.
Tamam yukarı gel. Bunu da al. Gel.
Geliyorum abi. Al abi. Gel abi burada bir.
Yukarı çık. Tamam.
Al abi. Gel abi, şurada da bir tane var.
İçeride var galiba değil mi?
Benim yanımda abi.
İçeride var gel. Tamam ben fullüm oğlum.
Gel abi.
İçeri gel içeri şunu al.
Tamam.
Şunu da al.
Tamam.
Gel kankam tam alana gidiyoruz şimdi.
Güzel fullendim.
Alandayız bro. Selamun aleyküm panda gücü.
Aynen.
Ben size verir miyim lan bu madalyonları? Orada beni taklaya getirecekler arkadaşlar. Yer miyim lan ben? Aa gel buradan zırh çıkacak abi.
Aynen.
Çıkmadı. Sprey çıktı gel.
Hadi abi. Güzel space iş yapar.
Tamam nerede bu adamlar? Aa bunun içinde çakal. Selamünaleyküm. Yok.
Şu önümüzde gördüm abi adamı.
Gördüm adamı gördüm gördüm.
Şimdi zarlayalım abi onlara. otuz iki altmış üç. seksen yüz on sekiz vurdum birisine.
Dikkat et. Diğer takım belli değil değil mi?
Biliyorum abi. Aynen belli. otuz beşlik bir damage yedim az önce.
Yeme yeme tamam. Kendini kapa kankam. Gel buraya gel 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 gel.
altmış üç vurdum beyaz abi. Adam çıkıyor en aşağı.
Gel kankam sayla buraya. Gel kankam sayla.
Geliyorum abi.
Bekle. Ya kankam sen ne atıyorsun? Gözünü seveyim be abi be abi. Diğer adam nerede? Ee, diğer adamı göremedik kankam.
Diğer adam nerede bilmiyorum abi.
Tamam sıkıntı yok.
Aynen.
Telaş yok. Panik yok abi. Bekleyeceğiz. Onlar alan dışı çünkü kanka. Çıktıkça vur tamam mı?
Aynen. Öyle yapacağım abi.
Şimdi çıkacaklar. üç, iki, bir.
Bir, bir. Arkadan da kaçıyor olabilirler.
Geldi geldi.
Solumuzdan, sağımızdan gelebilirler.
otuz iki.
Gördüm.
otuz yedi.
Bunlar başka bir ekip.
Biraz daha yüksel.
Ben de abi. otuz dört vurdum birisine.
Beyaz! Öldü.
Düşü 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 düşü.
Dal oraya, dal oraya.
yüz on dokuz yüz on dokuz beyaz yüz on dokuz beyaz.
Sağdaki yüz, sağdaki yüz.
Tamam. yirmi beş otuz.
Sağdaki var ya, yaşayan böyle, yaşayan böyle o. Sana gelemiyorum şu an, bir saniye.
Tamam bir sorun yok abi benlik.
O arkadaki adama var ya, o adam yaşayan bir ölü.
Aynen.
Arkamızdaki ne oldu? Dikkat et, dikkat et.
Bana da alıyor. Ya altını kırıyor.
Bu arada zırhımız yok, yemememiz lazım. O adamı, o arkadaki adamı öldürüp zırh mı çeksek?
Aynen. Beyaz otuz beş. Önümde şu an.
Geldim. Geldim ona.
Arkadaşını tutmayı deniyor ama tutturmuyorum. Gir abi tepeden.
Nice.
Öldüler abi.
Topla topla topla. Geliyorlar, geliyorlar.
Aynen. Hızlı bas abi.
Meyve suyu basıyorum.
Bas abi direkt bas.
Tamam.
Diğerleri geldi şimdi büyük ihtimalle. iki ve ikiyiz. Gel abi.
Yürü lan yürü.
Zıplatan attım. Önümdeler abi. Aa, A R mermimi atmış. A R'mi atmışım abi ben.
Gel bana, gel bana, gel bana.
otuz dokuz vurdum.
Bana gel sen. Bana gel. Al arı. Bir şey atıyor.
Yo direkt A R'yi silah bırakmışım abi. Roket atıyor.
Ha.
Evet.
Ee, gel buraya. Ev yap.
Yaptım abi ben de.
Bekle kanka. Geldi. Yedi.
Tamamdır abi. Damage yedim. Roketine.
Bak izle ben ne yapacağım bana. Sağdaki adam iyi oynuyor. Bak kırmızılı iyi oynuyor, unutma.
Evet. Sadece roket atıyorlar ya.
otuz üç. Üstteki çok kötü oynuyor bak.
Attı.
Roket atan aşırı kötü.
Beyaz abi adam. Aynen.
Tamam bekle. Bunlar iyi takım. Bunlar iyi takım kanka. Abicim senin zırhın yok mu?
Dalıyorum yukarıya. Ben öldüm.
Abi durma işte öyle.
Yo öldüm ben.
Zırhın yok ya. İkinci oldu kanka, hayırlı olsun.
Alırsın ya, kötü oynuyorlar. Canları az. Diğerini beyaz bırakmışım ben en son can basmadıysam. Birisi tepende abi. Bir altında var. İkisi de yan yana şu an. İkisi de şurada.
Ya oğlum ölmeyecektin orada ya.
Abi yanlışlıkla oldu ya.
Ah be oğlum. Alırdık biz burayı.
Aynen ya. A R'mi bıraktım orada yanlışlıkla bırakmasam A R'mi.
Abi mecbur yani.
Tamam olabilir.
Sen orada mitralyözle şey roketle çok baktın oğlum. Zaten zırhımız yoktu. Ah güzel oyundu ama güzel. Güzel oyundu. Güzel oyundu arkadaşlar. No problem.
Aynen.
Güzeldi kardeşim. Eline koluna sağlık. Yapacak bir şey yok abi.
Senin de abi teşekkür ederim.
Yapacak bir şey. Bu ne lan? Bu nasıl bir kostüm? Arkadaşlar on beş gündür Fortnite oynamıyorum ya tatilde.
Hangisi abi?
Vallahi eğimim çok kötü ya. Full oynamamız lazım arkadaşlar. Buraya ne yazıyordunuz siz? Unuttum anasını. U G C doksan yazıyorsunuz arkadaşlar. Buraya U G C doksanı yazdı mı kardeşim? O yüzden ne yapıyorsun? Tak buradan kostüm çekiyorsun. Ondan sonra buraya geliyorsun. Tak buraya da ne yazıyorsun? Oyun Fatih yazıyorsun abicim. Oyun Fatih yazıyor. Bak adam üç iki bir bir oynuyor. Şu oynayanlara helal olsun kardeşim benim. İçerik üreticilere geldim. Bak beş bin iki yüz olmuşuz. Favorilere ekliyorsun. Bitti olay. Diğer maçta görüşeceğiz arkadaşlar. Tam kadro ekip oynarız. Eğimimizi ısındırmamız lazım. Harbiden bunu anlamış vaziyetteyiz. Fortnite güzel gidiyor. Hikaye güzel gidiyor. Bakalım nereye doğru gidecek. Hep birlikte göreceğiz baba. Akşam Counter maçı geliyor. Counter. Hadi görüşürüz.